Star T V ekranlarından Meltem Demir'le Hanımeli programından mutlu hafta sonları. Hanımların ellerinin değdiği, mucizelerin yaşandığı mekanları gezmeye devam ediyorum. Bu hafta İstanbul Erenköy'deyiz ve Belkıs Erden Tuncay'la beraber olacağız. Bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyor.
Neler yapacağız? Anjelik erikli güzel bir yaz sonu keki. Bir maş fasulyesi salatamız var, fıstıklı ve üzümlü. Sonrasında da bir de humusumuz var. Sirkesi.
Ne güzel tüyo.
Evet.
Sizden bayağı tüyolar öğrendik bugün.
Tabii ki.
Ay, muhteşem olmuş. Bir de o kadar hafif ki.
Afiyet olsun.
Hmm, hmm. Bol cevizli ve bol sarımsaklı.
Evet, o bol cevizli.